Bir zamanlar Türklerin ana vatanı düşmanlarla kuşatılmış, umutsuzlukla çevrelenmişti. Günler geçiyor, halk giderek tükeniyordu. O günlerde halkın arasında yaşlı, bilge bir kadın vardı. Bir gece yaşlı kadın rüyasında bir bozkurt tarafından ziyaret edildi. Kurt ona Ergenekon adında yerini kimsenin bilmediği gizemli bir vadinin varlığını fısıldadı. Orası Türk halkı için yeni bir başlangıç, yeni bir yurt olacaktı. Ancak oraya giden yol bir bedel gerektiriyordu. Halk içindeki en cesur kişinin bilinmeyen karanlık güçlerle yüzleşmesi ve karşılaşacağı sınavlardan geçmesi gerekiyordu. Cesur bir savaşçı bu yolculuk için gönüllü oldu. Elinde atalarından kalma eski bir kılıç, yüzünde tedirgin bir ifade ile vadinin derinliklerine adım attı. Fakat bu vadi ruhların fısıltılarıyla yankılanıyordu. Çıplak ağaçlar arasında karanlığın içinden gelen uğursuz sesler savaşçının cesaretini kırmak için yükseliyordu. Savaşçı tam yolu kaybetmek üzereyken önünde bir kurt belirdi, ona yolu gösterdi. Vadinin en derin noktasına geldiğinde savaşçı devasa bir taş kapıyla karşılaştı. Kapının üzerinde eski Türk runik harfleriyle şu yazılıydı: Bu kapıyı açmak için sadece kalbindeki inanç yeterlidir. Tereddüt etmeden kapıya dokundu. Fakat kapı aralandığında içinden cehennem gibi bir alev yükseldi ve savaşçı o an gerçeği anladı. Ergenekon sadece kurtuluş değil, aynı zamanda sınav yeriydi. İnancı ve cesareti sayesinde sınavları bir bir geçti ve Türk halkını Ergenekon'a yeni bir hayata kavuşturdu. O günden sonra Ergenekon, Türklerin unutulmaz yurdu ve özgürlüğün simgesi olarak tarihe kazındı.